Merhabalar. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Kültürel Mirası Koruma Topluluğu'nun bu dönem, yani bahar dönem, pandemi evde kal süreci içerisinde bizim de evrimleşerek normalde yüz yüze yaptığımız bölüm seminerlerimizi son iki kez bu sefer webinar üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bugünkü konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Ümit Güder. Kendisine peşinen teşekkür ediyoruz. Çok uzaklardan, Almanya'dan, Berlin'den bu görüşmeyi sağlıyor. Hocam çok teşekkürler. Bugün metal buluntular üzerine, arkeometrik çalışmalar üzerine konuşacak.
Ben teşekkür
Metal biliyorsunuz genel anlamda Anadolu'da çok fazla araştırıcısı olmayan bir alan. Başka kanallarda Ünsal Yalçın hocamızın sunumlarını paylaşmıştık. Ümit Hoca'yı da grup gayet için metal alanında yapılan bütün sunumları çok değerli buluyoruz. Bu sunum da öyle olacak. Ben sözü size bırakıyorum hocam. Girişte küçük bir hatırlatmayla kendinizi tanıtırsanız çok memnun olurum. Şu anki bulunduğunuz ortamı da çok merak ediyorum ben de. Teşekkür ederiz yeniden.
Öncelikle teşekkür ederim bu nazik davet için, böyle bir sunum yapma fırsatı verdiğiniz için. Açıkçası Almanya'da da pandemi sürecinde çoğunlukla evde kalmak durumunda kaldık. Ve enstitümüzde home office çalışma konusunda bizi destekliyor. Sadece laboratuvar çalışmalarında enstitüye gidiyoruz. Dolayısıyla böyle sanal ortamda olsa da insanlarla konuşabilmek, bilgileri paylaşabilmek çok güzel bu süreçte. O yüzden tekrar size teşekkür ediyorum. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben aslında malzeme ve metalurji mühendisliği geçmişine sahibim. Ancak yüksek lisans ve doktora çalışmalarında arkeometriye çok fazla ilgi duyduğum için bu yolda çalışmalar gerçekleştirdim ve doktoramı arkeometalurji üzerine, Orta Çağ'da Anadolu'da demir metalurjisi üzerine yaptım. Üniversitemin bana verdiği fırsatlarla da Ünsal Hoca'nın desteğiyle de üniversitemizde bir arkeometri laboratuvarı kurma şansına eriştik. Burada da uzmanlığım daha çok arkeometalurji olduğu için metal analizlere yönelik, arkeolojik buluntulara yönelik analizler gerçekleştiriyoruz. Sadece analizler yapmak dışında yapmıyoruz. Bunun dışında da hem arkeometrinin hem arkeometalurjinin daha fazla sanat tarihi ve arkeoloji öğrencileri tarafından bilinmesi için de çeşitli eğitimler düzenliyoruz. Burada da yine Ünsal Hoca'nın ve Ali Akın Hoca'nın desteğiyle beraber TÜBİTAK'ın fonlandırdığı bir de eğitim semineri gerçekleştirdik. Bu tip faaliyetlerimiz laboratuvarımızda devam ediyor. Peki ben Almanya'da ne yapıyorum? Almanya'da benim bir projem var. Orta Çağ'da Anadolu'da pota çeliği üretimi üzerine hazırladığım bir proje.
Bu kapsamda hazırladığım proje Humboldt tarafından kabul edildi ve Max Planck'ta daha ilk aylarım olduğunu söyleyebiliriz. Kubadabad çok özel bir yer, bir Anadolu Selçuklu Sarayı ve biz burada çok özel bazı buluntulara rastladık ve bu buluntuların nasıl üretildiğini araştırırken pota çeliği üretimine dair bazı bulgular tespit ettik ve bunu kanıtladık. Şimdi Düsseldorf'ta modern bir demir çelik enstitüsünde biz bu pota çeliğinin sırlarını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Pota çeliği daha çok Orta Asya'da ve Güney Asya'da bilinen bir çelik türü. Anadolu'da daha önce hiçbir kanıtı yoktu. Bunu bulmak tabii ki bizi heyecanlandırır. Daha da heyecanlandıran bir şey sanki bir Anadolu pota çeliği gibi özel bir çelik türünden bahsedebiliriz gibi duruyor. Burada deneysel çalışmalarla bu çeliği tekrar üreterek bunun olup olmadığını ortaya çıkarmaya çalışacağız projemizde. Şimdi çok genel olarak başlarsak arkeometri hepimizin bildiği gibi tarihi ve arkeolojik sorulara fen bilimsel yaklaşımlar sunuyor. Buradaki fen bilimsel kısmında biraz açmak gerekiyor herhalde. Çünkü bu yaklaşımları her yerden yaklaşabilirsiniz arkeometrik anlamdan baktığımızda. Bunun içerisinde jeofizik ve uzaktan algılama, seramik çalışmaları, arkeobotanik tarihlendirme, jeoarkeoloji, arkeozooloji ve arkeometalurji gibi alanları sokabiliriz ki bunun daha da çok daha fazla aslında interdisipliner alanlar söz konusu. Tabii ki her alanın aslında kendi gerektirdiği bazı uzmanlıklar var. Yani bazen Ali Akın Hoca'nın da başına geliyordur. Bir kazı alanına ziyaret ettiğimizde arkeometrist gelmiş dendiğinde arkeologlar ellerinde kemikleriyle, seramikleriyle, camlarıyla tabii ki kafalarındaki bazı arkeolojik sorularda bizden cevaplar bekledikleri için bize geliyorlar. Açıkçası ben kendi açımdan metal dışındaki buluntular konusunda çok fazla yorum yapamıyorum. Sadece aşina olduğum bazı analitik yöntemler konusunda bilgiler vermeye çalışıyorum ki bu sunumda da metaller üzerinde arkeometalurjik olarak metal buluntular üzerinde nasıl çalışmalar yapabiliyoruz, nasıl analitik çalışmalar yapabiliyoruz, o konuda size bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkeometalurji genel kapsamda tanımlamak gerekirse metallerin üretilişini, bu metallerin üretildikten sonra dağıtımını, ticaretini ve kullanımının insanlık tarihindeki yerini araştıran bir interdisipliner alan olarak tarif edebiliriz. Baktığımız zaman metaller tabii ki insanlık tarihi için çok önemli. Çünkü zaten çağlara da ismini verdiği için biliyoruz. Bakır çağı, bronz çağı, demir çağı gibi ve insanlık tarihinde günümüzden neredeyse 10.000 yıl önce metallerle tanışma söz konusu. Hatta birazcık daha fazla. Özellikle renkli minerallerle, yani metallerin oksit versiyonlarıyla haşır neşir olan insan daha sonrasında nabit metalleri, doğada bulabildikleri saf metalleri toplamış ve en sonunda en büyük basamak olarak cevherlerden metal elde etmeyi öğrenmiş. Yani ekstraktif metalurjiyi başlatmış. Bu anlamda metallerin Arkeometalurjistler olarak biz de metallerin, buluntuların bu metalurjik döngü içerisinde nereden geldiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi birazcık daha bu döngü hakkında bilgi vermek istiyorum. Türkçe'ye çeviremedim ben bunu zamanım olmadığı için ancak şimdi öncelikle az önce bahsettiğim gibi doğada bulunan oksit ve mineral türlerinin toplanmasının ardından metallerin cevherden elde edilebileceğini öğrenilmesinden sonra madencilik faaliyetleri başlamış ve bunun sonrasında bu madenlerden metal elde etmeye yönelik bir izabe süreci yaşanmış. İzabe sürecinde elde edilen metaller şekil verilmiş. Bu ya dökülmüş ya da dövülmüş ve yüzeylerinin ve daha doğrusu bazı eklentilerin bitirmesiyle de geçmişte kullanılan metaller oluşturulmuş. Bunlar ticareti yapılmış, kullanılmış ya da mezar hediyesi olarak mezarlara bırakılmış ve günümüze geldiğinde arkeolojik buluntu olarak geldiğinde ya tamamen toz haline geçmiş durumdaydı, o yüzden korozyondan doğal çevresine yok olmuş ya da bir kısmı korozyona uğramış, restore edilmeye çalışmış ve koleksiyonlarda yer almakta metal buluntular. Ama dahası bu metal buluntular şu an bulunduğu yerde de hala doğal çevresine dönme eğilimindeler. Yani bazen mesela müze ziyaretlerinde biz demir buluntuları görmek istediğimizde bir kasa dolusu paslı yığınla karşılaşıyoruz. Çünkü bütün metaller oksitlenerek doğal haline dönmek eğilimindeler. Kimisi daha hızlı dönüyor, kimisi daha yavaş dönüyor, kimisi oldukça direniyor. Bu anlamda biz arkeometrik olarak arkeolojik kazılarda bir metal buluntuyla karşılaştığımızda öncelikle bu metalurjik döngünün neresinde yer aldığını anlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bunu anlarken bizim en büyük yardımcımız arkeolojik metotlar, arkeologlar tarafından bize verilen bilgiler, daha sonrasında da elimizdeki analitik metotlar. Şimdi metal buluntular üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz deyince herkesin aklına böyle şahane statüler üzerinde, küçük heykelcikler üzerinde analizler yapıyoruz gibi kafalarında bir şeyler canlanıyor. Ama çoğunlukla bizim başımıza gelen şey şu: oldukça paslanmış, parçalara ayrılmış, bazen ne olduğu anlaşılmayan buluntular. Bunu özellikle demir açısından söylüyorum çünkü benim uzmanlık alanım demir ve çelik. Bu anlamda aslında Hesiod'un bir sözü var. Pas diyor ki tanrıların demiri cezalandırma şeklidir. Çünkü Hesiod'a göre ve birçok Yunan düşünüre göre karanlık çağların başlangıcının sebebi demirin kolay bir şekilde üretilmesi, bunların çeliklenme yoluyla silahlar yapılması ve barbarların eline geçmesiyle büyük medeniyetlerin yıkılması. Dolayısıyla burada demir asıl suçlulanacak malzeme.
Valla demir tanrılar tarafından bu yüzden mi cezalandırıldı yoksa biz mi arkeometristler olarak cezalandırılıyoruz bilemiyorum. Çünkü baktığımız zaman gerçekten tamamen pas ve parçalara ayrılmış, çoğunlukla bakır ve bronzlarda rastladığımız korozyon dışında hiçbir şey metal kalmamış durumlarla çokça karşılaşıyoruz. Ama çok dikkatle baktığımız zaman ve arkeometrinin doğru tekniklerini kullandığımız zaman bu örnekte olduğu gibi aslında bu malzemenin çok kaliteli bir çelikten üretildiğini ve eski arkeolojik kayıtlara, günlüklere bakarak bunun aslında büyük bir mızrak ucunun, iyi bir sağlam bir mızrak ucunun parçası olduğunu ortaya çıkarabiliyoruz. Bu anlamda arkeometrinin çok güçlü bir araç olduğunu söylememiz mümkün. Şimdi bir metal buluntuyla karşılaştığımız zaman ya da bir arkeolojik kazı alanında analiz yapılması talep edildiği zaman ya da müzede talep edildiği zaman bir strateji belirlememiz gerekiyor ki hangi teknikleri bu metaller üzerinde uygulayabilelim. Tabii bu stratejiyi belirlerken çok önemli bazı kriterler var. Bunlardan ilki buluntu durumu. Yani bu buluntu ne kadar korozyona uğramış, ne kadar dağılmış, ne kadar sağlam bir şekilde korunuyor. Bu bir boyutu buluntu açısından. Bir başka boyutu da bu buluntunun müze açısından ya da kültürel miras açısından değeri ne? Yani bu bir müzede sergilenen bir eser mi, envanterlik bir eser mi, yoksa bir etütlük eser mi? Bunun öncelikle bunu öğrenmemiz gerekiyor ki stratejimizde doğru karar verelim. İkinci olarak da biz analizi nerede yapabiliriz? Yani analizi illa kazı yerinde, arkeolojik alanda ya da müzede mi yapmamız gerekiyor? Yoksa biz bu malzemeyi ya da numuneyi alıp laboratuvarımıza götürebilir miyiz? Bu da bizim seçeneklerimizi belirlememizde öğrenmemiz gereken bir kriter. Üçüncü kriterimiz ise elde edilmek istenen bilgi ne? Yani arkeolog bizden nasıl bir bilgi talebinde bulundu? Biz de buna yönelik hangi teknikleri seçebiliriz? Bunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi diyelim ki buluntu durumumuz şu şekilde. Tahribatsız analiz yapılması gerekiyor ya da tahribatlı analiz yapılması gerekiyor. Yani az önce bahsettiğim kriterler dahilinde burada gördüğünüz eser gibi, bir Urartu kemeri gibi envanterlik bir eser, müzede hatta sergilenen bir eser. Dolayısıyla buna hiçbir şekilde zarar vermememiz, tahribat uygulamamamız gerekiyor. Ama tahribat verilebilecek örnekler de var. Peki diyelim ki bu örnekte tahribatsız analize karar verdik. Ne yapabiliriz? Bu durumda da iki seçenek karşımıza çıkıyor. Yerinde mi analiz yapmamız gerekiyor, yoksa laboratuvara götürüp laboratuvarda analiz yapabilir miyiz?
Eğer yerinde analiz yapacaksak tabii ki de en çok popüler de olarak kullanılan ve oldukça pratik bir yöntem olarak taşınabilir XRF cihazını kullanabiliriz. Şimdi teknoloji geliştikçe her şey küçülmeye başladı biliyorsunuz ve biz de bunu birebir yaşıyoruz açıkçası. Eskiden kaset çalarlar vardı, CD çalarlara döndü, MP3 çalarlar kaldı. Şimdi MP3 çalarlar da yok çünkü cep telefonlarının içerilerine girdi. Aynı analitik yöntemlerde de bu şekilde olduğu gibi cihazlar küçülüyor. Laboratuvarlarımızdaki cihazlar küçülüyor. Dahası taşınabilir hale gelmiş durumda. Koca elektron mikroskopların artık masaüstü versiyonları var. Bunları alıp siz kazı evlerindeki laboratuvarlara yerleştirebiliyorsunuz. PXRF ise çok daha elverişli bir hale geldi. Bir bataryası var. Bataryası yettiği sürece, ki yedek bataryaları da var, yanınızda taşıyıp istediğiniz yerde sahada kullanabilirsiniz. Peki PXRF ne yapıyor? PXRF çok basit bir şekilde size metal yüzeyinin kimyasal kompozisyonunu gösteriyor. Peki bu araç mükemmel bir araç mı ve bütün arkeometrik çalışmalarda rahatlıkla kullanabilir miyiz? Maalesef hayır. PXRF'in çeşitli dezavantajları ve sınırlılıkları var. Öncelikle en büyük sorunumuz yüzeyde yer alan korozyon tabakaları. Şimdi Nordik bronz çağından bazı bronz buluntular hem PXRF yöntemiyle hem de elektron mikroskop yöntemiyle incelenmiş. Burada bir elektron mikroskobu görüntüsü görmektesiniz. Birazdan bahsedeceğim elektron mikroskobundan da. Bu görüntüde açık renkte gördüğünüz kısım metalin core kısmı, yani metalik kalan kısmı. Ok ucunun gösterdiği bölge ise korozyon tabakası kısmı, yani korozyona uğramış kabuk diyebiliriz bunu. Bunu EDS ataçmanıyla, yani kimyasal kompozisyonunu ölçebilecek bir ekipman aracılığıyla taradığımız zaman ok yönünden, yani okun işaret ettiği yöne doğru gittiğimizde şöyle bir grafikle karşılaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz mavi çizgiler belli sayıda algılanan atomları tespit ediyor. Çok sayıda atom algılanmış. Bu atomlar ise bakıra ait, mavi çizgide gördüğünüz gibi. Hemen altında ise siyah çizgidekiler de kalay atomlarına ait. Onlar da oldukça büyük sayıda tespit edilmişler ama gördüğünüz gibi bakıra oldukça az. Yani burada klasik bir bronz kompozisyon. Ama belli bir noktaya gittikten sonra bu eğriler, bakır bir anda düşmüş ama öte yandan kalay bir anda artmaya başlamış. Yani neredeyse kalay bakırın yerini almış, bakır da kalayın yerini almış. Bunun nerede gerçekleştiğini sorarsanız tam bu işte korozyon sınırında gerçekleştiğini görüyoruz bu değişim. Yani bu şu anlama geliyor. Siz PXRF ile bir şeyin yüzeyini analiz etmek istediğinizde aslında onun korozyon tabakasını analiz ediyorsunuz. Ve bu korozyon tabakası metalin kendisi konusunda çok ayrıntılı bilgi vermiyor. Hani kalay var diyor, bu bir bronz büyük ihtimalle diyor size. Bakır var, yani bunları söyleyebiliyor. Bir miktar alaşımlardan belki kurşundan bahsedebiliriz burada. İçinde kurşun içeriği olabileceğinden bahsediyor. Ama onun dışında bir şey söylemiyor. Dolayısıyla bu bronzlarla ilgili yaşadığımız sorun büyük. Ama sadece bronz mu? Hayır. Gümüşler. Gümüşlerdeki oksitlenme tabakalarında gümüş zenginleşmesi görüyoruz. Yani gümüş alaşımı bir arkeolojik buluntunun yüzeyinde korozyon tabakası varsa, patina tabakası varsa ve siz bunu PXRF ile analiz ediyorsanız çok yüksek gümüş değerleri okuyorsunuz. Bazen içindeki alaşım elementini göremiyorsunuz. Pirinç alaşımlarında yüzeyde çinkosuzlaşma görüyoruz. Yani yüzeyde çok az miktarda çinkoya rastlıyoruz. Daha çok bakırı görüyoruz. Bu tip sorunlar PXRF'in en büyük sorunları. Peki bu sorunlar nasıl aşılabilir? Bu sorunlar adı üstünde tahribatsız olmasına rağmen eğer müze ya da bu buluntudan sorumlu kişi görünmeyen bir kısmında hafif bir patika tabakasını kaldırmanıza izin veriyorsa çözülmese de gerçek içerik kompozisyon konusunda daha fazla bilgi verilebilecek analizler yapılabilir. Ama %100 gerçek tabakaya ulaşamazsınız çünkü o korozyon tabakalarını siz görmeseniz de hala noktacıklar halinde XRF tarafından algılanabilecek bir şekilde orada duruyordur. Peki ikinci sorun ne? Size bir buluntu geliyor, fişi var ya da üzerine notlar alınmış. Belli ki bir koruma çalışması gerçekleştirilmiş ama ne gerçekleştirdiği konusunda bilgi sahibi değilsiniz. Belki de fi tarihinde o zamanlarda uygulanan bir kimyasal ile kaplandı. Bunu siz bilemiyorsunuz. Tahribat da veremiyorsunuz, kaldıramıyorsunuz. Bu anlamda restorasyon ya da koruma aşamalarından kaynaklanan kimyasallar sizin analizlerinizi bir miktar kirletiyorlar. Biz bunu metallerde çok yaşamıyoruz ama seramikler üzerinde de PXRF uygulanıyor. Onların da başka sınırlılıkları ve dezavantajları var. En önemli sınırlılıklarından, dezavantajlarından birisi yüzeyin seramik kırıklarının dolaylı çok düzgün olmaması. Yani siz bunu belki gözle görüyorsunuz, ileri geri bazı çıkıntılar halinde görüyorsunuz ama PXRF bunu çok daha fazla etkileniyor bu durumda. O yüzden yüzeydeki geometrik farklılıklar da ölçümleri etkileyebiliyor. PXRF cihazı aslında normal bazı standartlarla size geliyor. Birkaç ölçümü ayarı var. Dolayısıyla siz o ölçüm ayarında ölçmek istediğiniz malzemeye göre seçiyorsunuz. Mesela bizim ölçtüğümüz malzeme eğer metalse daha çok hafif element modunu kullanıyoruz. İşte bu 50 kilovolt, 0.06 miliamper ve kısa bir süre, ölçüm süresiyle size içindeki metal elementlerini verebiliyor. Ama zaman zaman ya da cihazı kullandıkça yavaş yavaş bazı ölçüm hataları fark etmeye başlıyorsunuz. Çünkü bu kalibrasyon gerektirdiği anlamına geliyor. Kalibrasyonu da sürekli standart malzemelerle yapmanız gerekiyor. Bu malzemelere sahip olmak da ciddi maliyetler getiriyor. Dolayısıyla ara ara bildiğiniz, bazen biz onları modern çeliklerle, modern altın ve gümüş malzemelerle test ediyoruz. Cihazınızı test etmeniz gerekiyor.
Az önce söylediğim gibi belli bir voltaj ve akım değeri var bu cihazın ama maalesef çok yüksek değil. Bu yüksek olmaması gönderdiğiniz X ışınlarının yeterince malzeme içine penetre etmemesi ve tüm atomlardan gerekli elementleri koparıp gerekli ışımaları alamaması anlamına geliyor. Bu da hafif elementleri ölçemediğiniz anlamına geliyor. Bu da yani PXRF böyle mucizevi bir araç değil. Onu söyleyebiliriz. Laboratuvara götürebildiğimiz zaman artık kullanabileceğimiz ekipmanların sayısı daha fazla. Aslında bu cihazlardan bazıları az önce söylediğim gibi oldukça küçülmeye başladı ve kazı alanlarına da laboratuvarlarda da kullanılmaya başlandı. Ama <clears throat> arkeometride çok kullanılan bir araç elektron mikroskobu. Yüz binlerce kez cihaz buluntunuzu büyütmenize yarıyor. Hatta EDS ataşmada kimyasal kompozisyon uygulamanıza yarıyor. Eğer elektron mikroskobunuzun haznesi yeterince büyükse ve değişken vakum uygulayabilen bir sistemi varsa elektron mikroskobunuza buluntunuzu koyup istediğiniz incelemeyi yapabiliyorsunuz. Yalnız büyük numune haznesine sahip ve değişken vakum uygulayabilen elektron mikroskopları maalesef çok fazla yok. Yani bizim enstitümüzde 8 tane elektron mikroskobu var. Hiçbirinin böyle bir haznesi yok. Ama Alman Arkeolojik Müzesi'nde bir tane var ve onun büyük haznesi sayesinde bu tip analizler gerçekleştirilebiliyor. Elektron mikroskobundan birazdan birazcık daha detaylı bahsedeceğim. Şimdi bir başka kullanabileceğiniz teçhizat ise eğer buluntunuz çok büyük değilse hasar vermeden X ışını kırınımı. Yani X ışını kırınımı dediğimiz sistemi biraz açıklamak gerekirse buluntunuzun ya da hazırladığınız numunenin üzerine çeşitli açılarla X ışını gönderiyorsunuz. Bu buluntuda yer alan minerallere göre bu X ışını farklı açılarda kırılıyor ve bir kolektör vasıtasıyla, bir dedektör vasıtasıyla bu ışınlar toplanıyor. Size böyle bir kırınım deseni oluşturuyor. Bu kırınım desenlerinden de siz tabii ki kendiniz çözebilirsiniz ama çözmesi oldukça zor. Bir yazılım vasıtasıyla hangi minerallerin bulunduğunu ve hatta bu minerallerin ne kadar bulunduğunu öğrenebiliyorsunuz. Bu XRD'nin iyi sonuç vermesi için sizin az çok hangi mineralleri bulabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü siz aslında cihaza bazı ihtimaller veriyorsunuz. Cihaz o ihtimaller arasında en iyi olanları seçiyor ve onları yüzdelendiriyor ve size bir liste sunuyor. Yani kantitatif ve kalitatif bir yöntem. Peki arkeometrik açıdan metaller incelerken bizim ne işimize yarayabilir bu?
Öncelikle korozyon tabakaları sonuçta metallerin mineralleşme süreci ve diğer dış etmenlerin birleşmesiyle oluşan diğer mineraller olduğu için korozyon tabakalarının minerallerin tespit edilmesine çok faydalı bir uygulama. Bu yöntemde Zeynep belki buradadır. Zeynep'in sikkelerinden, Parion kasının sikkelerindeki bazı tozlar üzerinde gerçekleştirdiğimiz XRD'nin kırınım deseni ve o tozda hangi minerallerin korozyon ürünü olarak ya da buluntu yeri kaynaklı olarak bulunduğunun tespit edilmesine fayda sağladı. Ama bizim mesela laboratuvardaki cihazımızın haznesi normal sikkeyi koymaya da müsait. Normal sikkeye herhangi bir tahribat vermeden onun yüzeyinden de korozyon tabakalarını tespit etmek mümkün olabilirdi. Radyografi yani oldukça geçmişe, eskiye dayanan bir yöntem aslına baktığımız zaman radyografi yöntemi. Bunda da çeşitli ışın kaynakları vasıtasıyla, bu sadece X ışını olmak zorunda değil, nötron ışınımı olabilir, gama ışınımı olabilir. Metallerin üzerine bombardıman gerçekleştiriyoruz. Ağır, yani atom ağırlığı yüksek olan elementler bu ışınları bir miktar soğuruyorlar, emiyorlar, bir miktarını geçiriyorlar. Hafif olan direkt geçiriyor. Bu nedenle kayıt eden ya dijital bir algılayıcı olabilir ya da kimyasal bir algılayıcı olabilir. Burada siyah beyaz bir görüntü elde ediyoruz. Peki bu siyah beyaz görüntü bizim ne işimize yarar? Öncelikle eğer buluntumuz çok korozyonluysa ne kadar metal korunduğunu görebiliriz bu yöntemle beraber. Dolayısıyla restorasyon çalışmalarını buna yönelik gerçekleştirebiliriz. Onun dışında bu metalin içerisinde eğer korozyon ve diğer buluntu kaynaklı yapışmalar çok fazlaysa içerisinde aslında ne olduğunu görebiliriz. Yani bir eklenti var mı, bir mekanizma var mı? Bunları bize söyleyebilir. Döküm kalınlaşmalarını görebiliriz eğer incelediğimiz obje bir dökümse. Dolayısıyla teknolojiye yönelik de bilgi elde edebiliriz. Bir örnek vermek istiyorum bir çalışmadan Brian Gilmer'ın. Ürdün'de bir tapınak 2. 4. yüzyıla ait ve mimari buluntular, metal buluntular radyografi yöntemiyle taranmış. Brian Gilmer da bu yumru haline gelmiş artık, dağılma eğiliminde olan, oldukça korozyona maruz kalmış objeyi radyografi yöntemiyle inceliyor ve elde ettiği sonuç, yukarıdaki sonuç doğal görüntüsü radyografinin, diğeri negatifine çevrilmiş görüntüsü. Gördüğünüz gibi belli bir aksa eklenmiş iki kalın kütleye rastlıyor. Bunlar korozyondan etkilenmişler ama hala kütlesel varlıklarını koruyorlar. Dolayısıyla hareketli bir mekanizma olduğu yoluna, fikrine ulaşıyor ve bunun aslında bu tapınağın ana kapısının alt menteşesi olduğu fikrini öne sürüyor Brian Gilmer. Brian Gilmer bu çalışmasını biraz daha ilerletiyor ve bundan bir numune alıyor ve bunun yüksek çelikli bir malzeme olduğunu, dolayısıyla hani menteşenin zaten taşıyabilmesi için daha sert bir demirin daha sert bir hali, daha iyi bir çelik olması gerektiği için görüşünü de desteklemiş oluyor. Şimdi nötron görüntüleme dediğimiz zaman aslında radyografi yöntemindeki sistemin aynısı, ancak numunenizi hareket ettirebiliyorsunuz ve sürekli görüntüleme alarak numunenizin 3 boyutlu bir taranmış radyografik görüntüsünü elde edebiliyorsunuz. Buna tomografi diyoruz. Ama tomografide X ışınından daha farklı ışınlar kullanarak daha farklı bilgiler elde edebiliyorsunuz. Mesela bu çalışmada örnek vermek gerekirse nötron ışıması kullanılmış. Nötron ışıması X ışınlarından farklı olarak kristal yapılarına bağlı olarak metallerin farklı tonlamalar size verebiliyor. Bu Viking kılıcı üzerinde yapılmış bir çalışma, 9. 10. yüzyıla ait bir kılıç üzerinde herhangi bir hasar vermeden kılıcın içerisindeki desenler ortaya çıkarılmış. Şimdi Viking kılıçları biliyorsunuz çok meşhur. Özellikle Ulfberht kılıçları. Bunlardan birçoğu pota çeliğinden yapılmış. Ama bir kısmı da, diğer değerli kısmı da desenli kaynaktan yapılmış durumda. Desenli kaynak çeşitli çelik demir türlerinin kaynatılarak ve bükülme yoluyla desen verilmesiyle elde edilen bir tür. Bu çalışmada da nötron ışıma tomografi yöntemi kullanılarak kaç katmandan oluştuğu ve desenin hangi bölgede sınırlandığı, hangi bölgede düz çelik kullanıldığı bunu ortaya koymuşlar. Şimdi tahribatlı yöntemlere geçer isek, bir yerden ses geldi, neyse. Arkeometalurjide kullanılan antik yöntemlerden tahribatlı yönteme geldiğimiz zaman bu şu anlamı geliyor. Artık objemizden ve buluntumuzdan numune alabiliriz. Numune nasıl alırız peki? Numune de gene kazı alanındaki konservatör ya da restoratör sorumlu kişi ya da müzede ise bu konuyla ilgili asıl sorumlu arkeologla tartışılacak bir konu.
Ümit Hocam çok özür dilerim. Süremiz 2 dakika kaldı.
Buyurun hocam. Tamam.
İsterseniz ben duyuru yapayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Sayın katılımcılar, Ümit Hocamızın en başta duyurmuştum.
Tamam.
Sonradan katılanlar için tekrar edeyim. Sunumunun ikinci kısmı için ben tekrar sizlere bir bağlantı gönderiyorum. Şu anda chat bunu alıp kopyalayabilirsiniz.
Eğer bu bağlantıyı alamaz iseniz ya da chatten kopyalamakta gecikirseniz daha 1,5 dakika var. Bağlandığınız kanaldan webinar duyurusunu aldığınız kanal neresi ise oraya tekrar sorabilirsiniz. Bana da sorabilirsiniz. Buradaki kanaldan yaklaşık 2 dakika sonra tekrar bağlanacağız. Hala 1 dakikamız var. Kopyalayabilirsiniz. Herkes görüyor mu? Hocamızın sunumunun ikinci bölümü bu web sitesinden ve Meeting ID Password üzerinden olacak. Evet, sorusu olan varsa ben hemen alabilirim. Bağlantıyla ilgili sorunu olan geldi. Herkesi tekrar yoklama yapacağım, bekliyorum. Sayıyı ben görüyorum. <laughs> Hoca olmanın getirdiği bir şey. Sizi yaklaşık 30 saniye sonra tekrar bekliyorum. Ben kabul edeceğim. Eğer bende sorun olursa Tuğçe de size duyuracak. Ondan alabilirsiniz. Ondan alabilirsiniz. Tekrar bana WhatsApp'ta bağlanabilirsiniz. Evet, daha önceki bağlandığınız kanaldan Kadir Hocam ben size iletirim. Buradan da bağlantıyı paylaştım zaten.
Tamam.
Okey.
Okey hocam, kopyaladım ben.